Bireysel sporlar yapabilir herhalde. Takım sporları yapamaz. Bireyseller yapabileceğini düşünüyorum. Çünkü bireysel çalışırken bile yığılabiliyorlar onlar. Düşebiliyorlar, dökülebiliyorlar. O yüzden bireyselden başka spor yapabileceklerini düşünmüyorum.
Düzenli bir şekilde ilaç kullanırlarsa, tedavilerini düzgün götürürlerse spor da yapabilirler.
Spor yapmaları engel değildir, yapabilirler.
Epilepsi hastaları spor da yapabilirler.
Epilepsi hastalarımıza spor yapmalarını tavsiye ediyoruz. Tabii ki her sporu değil, dalgıç olamazlar. Mesela bir dağcılık yapalım, tırmanalım diyemezler. Ama toplu sporlar, voleybol, tenis, jimnastik vesaire gibi pek çok tehlike barındırmayan sporu yapabilirler ve hatta yapmalılar. Çünkü çok sedanter bir hayat kaslarını ve iskelet sistemlerine olumsuz bir etki yaratacaktır. Ve uzun vadede ilaçların da biraz kemikler üzerine olumsuz etkileri olabileceği için genç yaşta osteoporoz gibi risklere girebilirler. Bunu engellemek adına aktif bir hayat yaşamalarını, hiçbir şey yapamıyorlarsa düzenli yürüyüş yapmalarını mutlaka tavsiye ediyoruz.